Sağa doğru halat kırdık havayı. DB'li dolu.
Aynen.
Kankalar ben kuryanı çözemedim ya. Size iyi oyunlar.
Sağ olsun.
<laughs> O ne demek?
Kanka ne bileyim açayım dedim de hemen CZ'ye düştüm, daha oyunu çözemeden hemen partiye girince çözeyim şunu.
Tamam.
Umut buraya gelsene.
Döndüm arkaya. Tormento. Ora nere?
B1 oğlum ya şey Night Bowl'un karşısı. Az önceki yarıştı.
Gördüm dur.
At partiye aşko.
Abi sağdaki presi bir keselim. Gitsene Erhan.
Subside'liyim.
Tamam hoş geldin kanka.
Kafamda
Tamam. Öleceğim ama.
söyle.
Öldüm oğlum dur. Çekti beni ayı.
Öldün amına.
Parti atıyordum.
Ya ananı sik. Nasıl kesemedim bunu? Belirtme yapma. Ananı sikeyim. Ne yaşandı lan Umut?
Erhan gel gel çabuk. Bire çabuk gel.
Bu kadar dayandık ay be.
Hiç kase atamıyoruz. Sen lazım sana abi.
Amına adam var bizim kafamızda. Aşağıda adamlar, biz boş yerde duruyoruz.
Gel oğlum nasıl boş? 100 tane adam öldü burada. Kase alamadık hiç.
Aşağıda kapışıyor adamlar. Bunlara niye oynatmıyorsun diyecektim. Adamların amcını siktiler.
Kanka şeye bakıyorlar.
At.
Torment de burası oyna.
Yok oldular.
Bak Karadayı çatır kesiyor. Maris'le.
Alo.
Eren sağda kaçıncısın?
2.
Maşallah yine. Late debeleyeceğim. Late debeli. Çekmedi. Çekecek şimdi bak Zero. Zero'nun çektiğine doğru atacağım şimdi. Torment'le. Dikkat et buraya. Bir atak kırdım. Ortada Kuryan debeli. Lan nereye gitti? Kuryan debeli molist arka. 10 kan aldım ölme. Alacağım kırını.
Kral.
Aldım. Arkana atak kırdım, rahat oyna. Dön arkana ha ha şimdi. Debeli. Malis de var.
Amına kodum cana bak ya.
Cece arkada kalıyor bak, dikkat et.
Şu BP'yi atsana böyle.
Kuryan'ı tutsana, Kuryan'ı Kuryan'ı. Pres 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 debeli. Ortada arkada kaldı. Malis'te. Ne çekiyor?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Zero'yu tek.
Aleykümselam hocam.
Aleykümselam.
Ne taraftasınız?
Aa bizim soldan çıkıyorsun ya, kulenin ilerisindeyiz.
Oğlum bot ben mi? Bir mi iki mi atlat işte bir yere.
Bizim soldan çıkıyorsun ya dedim. Kapışıyoruz yani adamlarla.
Bizim sol kuleden düşüm geleyim yani diyorsun.
Late süper.
Yani B1'e gel. Donat ya Umut. Bu ne amına koyayım?
Kapış kapış bunlarla güzel kapış.
Hadi B1'e geldim hadi.
Ortadaki BP süperli.
At.
Torlu. Süperli torlu tek yiyecek.
Siktim mage'ine bak nerede?
Dön parti başkanı Pres'te DB'li. Malis'i de var.
Bitir şunları ya.
Bitir. Ketçap Malis'le. Ya da Cengiz öldükten sonra. En son gideceğiz, Mage'ini keseceğiz şimdi. Ha ha değil. Kim Mage'i? En arkada.
Yok donat soldan çıksana.
Selena.
Şunları
Selena Gomez. Çalım at gel bunlara. Çalım at kürünü al gel. Selena Gomez DB'li.
bekle bana oynat. Bana oynatıyor.
Kanka ton attım soldan çıktım.
Aynen doğru abi. Tam sana geliyor adam şu anda. Dümdüz koş. Dümdüz kulenin önüne koş.
Aran ileri doğru tor attım bak, kes o Mage'i. Sonra direkt parti başkanı oyna. Quadro'yu öldürüyorlar bak.
LT'ye geldim. LT'deyim. Oynat.
Oyna Leti'ye. Atak kırdım çekme kalma.
Beni kırdı, beni kırdı, beni kırdı.
Oynayacağın oyunu sikeyim seni. Oğlum Zero her
Bassana oğlum.
adam oynuyorlar. Kanka adamı kurtaramadık ki bir türlü. Mage de yok. Kaldık iki kişi amına koyayım. BP'yi kesme. Neredesin sen?
Geldim geldim.
At ton bir dakika. Bir ton at kankam çık kapının önünde ya. At bir ton. Herkes ton atsın abi kapının önüne çekilsin. Kapının önüne geldi ben.
User joined your channel.
Gel kapı önüne seri. Seri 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 seri.
Selamünaleyküm.
Umut oynat buradan şimdi hemen seriden.
Abi burada nerede?
Aleykümselam.
Bol 1'e mi? Kaça?
Ne yapıyorsun? Olcay?
Kankacığım kapı önüne gelir misin?
Güzel olsun ya. Ayhan aynı ortak.
Abi
Bizim kapının önü kankam.
Ha iyi.
Bizim kapı önü var ya.
Ekip herhalde la.
Abi bak sen sol alta okuyor musun?
Nasıl?
Okuyorum.
Adamlar diyor ki free'ler var diyor bolda ışınlanalım diyor.
Ekip kuruluyor mu?
Tamam dedik.
Saat
Bolda gidiyoruz dedik.
Tamam.
yani pek şey yapamadık, toplanamadık da.
Hadi git kankam tamam.
Ha. Ya arada geliyorum bakıyorum da TS boş.
Gökay Bey Çoban.
Başka TS yok değil mi burası?
Ha, tek ortak ora.
Ha.
Emre'yi de içeri aldılar ya.
Ha, zaten ondan sonra toplanamadı ya ekipten böyle.
Ha.
Emre'nin olayı ne? Neyden patladı?
Valla bilmiyorum, eski suçları falan varmış herhalde.
Geldiler adamlar ya.
Çok mu kalacak?
Valla bir haftaya gelirim dedi ama kardeşimle de konuştum ben.
Ha.
O bir haftaya çıkar falan.
Ya bir haftaysa önemli değil de.
Erhan Kuavo Relok ha, Kuavo Relok atmış.
Çok patlamaz inşallah yani.
Onu alsana
Ekip
Ha, ortak.
Kuavo.
dosyası da yok.
Bana ver partiyi bir.
Birkaç dosyası var.
Ben de parti oğlum.
Allah.
Siz ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok?
Şükür ortak. Böyle oynamaya çalışıyoruz.
Bekleyelim bakalım.
Bakalım ya neyse şu yeni server başlasın da.
Gel diğer respawn'da oynuyorlar herhalde. Diğer respawn'a doğru geçelim.
O zaman belli olur biraz daha ekibin durumu.
Aynen öyle. Öyle öyle gelecek olanlar o zaman belli olur.
Tamam. Tamam kanka bir bakayım dediydim ya. Haberleşiriz.
Tamam ortak, saat 3.30'da gelir millet, haberin olsun.
3.30'da.
Aynen şey var.
Tamam.
Met var.
DB'li Kuavo yanındaki.
Orada toplanacağız.
Tor aşağı mage'lere doğru. O mage'leri kessene.
Bilgin olsun.
Tamam tamamdır.
Bravo.
Tamam
Dön mage'leri kes kes
Hadi
ortak, görüşürüz.
kes. Mage'lere devam et bak tepede.
görüşürüz.
Haydi bakalım.
Sola doğru. Bol girişe doğru. Parti başkanına devam et.
User disconnected from your channel.
Süpermasif DB'li. Torlu kafası. Kes hepsini onların.
Üstad neredesiniz ya?
Tepe tepe. Onların bol girişe doğru geldik şimdi. Dikkat et buraya bir. Ezikleri kes şu. Torment'i kapan. Bul ezikleri kes. Partisizleri. Solda en sola gel. En sola gel. DB'li parti başkanı. Manis'te var. Var orada kes. Kapuska. Erhan o sende lan. Manis'le. Erhan.
Ebesinin şeyi Gökay abi olur onun.
Torment. Kuasko alır. Daha de adam gitti Mage'i kesecekti vallahi. Senin yüzünden öldük orada.
Bunlar niye olmaz şimdi amına koyayım lan?
Kim basmış lan Uman?
Tor mor.
Biz de gideriz cross basarız kanka.
Alo. Şöyle mi? Haydi.
Sesin geliyor birader.
Alo.
Kim sesleniyor? Torment oynasana kasa bunlara. Bizim ırkı yarıyor zaten. Yar burayı bir yar. En sağdaki presten başlayabilirsin DB'li. Erhan onu da mı alamayacaksın? Malisli adamı. Canı bir de 5K. Bakayım. Şu presi de mi alamayacaksın? Sol tepeye doğru çıksana falan kor tepesi. Gel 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 gel.
Lan!
Pres, bak magesi var. Magesi DB'li. Sağla açıl vur.
Lan.
Sağla açıl DB'li. Al kürünü vur.
Offside var işte.
Torment'le. Sol aşağı geçti. Dön en sağdaki.
Yusuf var Yusuf.
Dön en sağdakine süperli. Hadi kes lan onu. Torment'li bir de. Oyna kafam oyna oyna oyna. Oyna. Torment'li kafam. Atakaları da kes.
Bu kadar mı abi?
E sen isme gidince kesiyoruz işte amına.
Ya ben gitmeyince kesemiyoruz işte.
E iş yapacak bir şey yok. Malisli.
Tamam ben müsaade alacağım. Elinize kolunuza sağlık.
Eyvallah.
Hep selam.
Kolay gelsin.